Hoş geldiniz. Sevgiler, selamlar. Umarım iyisinizdir. Sevgili Yay burcu, her şey de yolunda gidiyordur. Bir bakalım neleriniz var. Niyetini tut dinle yapıyoruz. Bakalım niyetlerde hangi e, şeyler var? E, istenen şeyler neler diyeyim. İçinden çıkacak olan görüntülere hemen bakacağım ama böyle yol yol olmuş bir yere giden bir görüntü var. <clears throat> Şimdi bir işin nereye gittiğini bilmiyor olabilirsiniz. E, belirsizlik diyeceğiz yine buraya. Çünkü e, gittiği yer belli değil, çıkış yeri belli değil. Birazcık sizi böyle düşündüren e, bir yapısı olan bir şey var. Yani nedir ne değildir ya da bir kişiyle alakalıysa neler yapabilir bunu bilemiyor, tahmin edemiyor olabilirsin. Ama bakalım, içine bakalım. Kalp öyle bir oyuk şekilde çıktı ki. Kalpte bir yılan çıktı. Yılan öyle bir çığlık atıyor ki. Yani ağzını açmış vaziyette. Tam şurada. Ben buraya dokunmadan şuradan bir kalem bulabilirsem göstereyim orayı. Hemen şuradan aldım geldim. Tabi oradan net görünebiliyor mu bilemiyorum ama benim şu an telefonumun ışığı kısık olduğu için bir açayım bakalım, ben de görebilecek miyim orayı. Evet. Hı. Evet evet. Güzel. Şimdi şurada yılanın şöyle ağzını açarak çığlık attığını görüyor musunuz? Bu kalbinizde olan bir yılan. Yani bu kötü anlam taşımıyor. Ya zaten öyle bir içlenmişsiniz, öyle bir şey istiyorsunuz ki hem içlenmek var hem böyle duygusal anlamda çok derinleşmek var ve çökük hale gelmiş artık burası. Şuna bakar mısınız? Kalpten çıkan hissiyatlarla birlikte oluşan bir durum var. Yılanın o şekilde bağırması. Şimdi bu e, tabii şifa etkisini taşıyor ama şimdi kalpte bu şekilde görünmesi e, birazcık bu aralar asi giden bir yapınız olabilir. Birazcık belki isyankar tavırlar olabilir ama onunla birlikte şekillenen, o e, yılanın çığlığıyla birlikte şekillenen bir durum var. Hemen böyle tak diye karşınızda biri bitivermiş. Bu e, duygusal bir şeylerin acısıyla birlikte ya da bir acı yaşıyorsun, bir keder yaşıyorsun. Tam o anda yapılan dualar kabul olur ya, öyle bir şey hissettim. Öyle bir şey olabilir. Sana burada bütün güzel kapılar açılıyor. Karşına bir insan çıkıyor. Bu tam dengin olan biri. E, bu tabii geçmişten biri de olabilir. Aranızda o kadar güzel mumlar yanıyor ki. iki tane mum var. Biri sizin elinizde, biri onun elinde. Bu e, yani huyu huyuna, boyu boyuna denk biri. Artık iş mi yapacaksın, ilişki mi? Ne arıyorsa bu kalp. Bu kalbi zaten çok üzen şeyler olmuş. Bir takım şeylerle perişan olmuş olabilirsiniz de. Hiç e, yani e, Şöyle bir şey söyleyeyim. Yani burada istenilen şeylerle birlikte, o arzu edilen, istenilen, çok özlenen şeylerle birlikte kalbin bir hararetlenmesi var. Sonradan da sönüyor böyle. Çok güzel çıktı. Kalp aydınlanıyor. Hedefine kilitlenmiş olarak çıktın zaten kalbindeki enerjiyle birlikte. Gele-, gerçi, e, gelecek olan bir başarı, bolluğun ilk adımları seninle. Yılan etkisi çok güzel yerde geldi. Yani yılan hikayesine dönen bir meselen varsa o çözülüyor da olabilir. Şahane etkiler geldi. Şifalandırıcı etkiler geldi. Evet, bir bakalım. Elinle böyle bir, e, şimdi sen her şeyini toplamışsın. Bir yerden gitmeye çalışıyorsun. E, bir şeylerin sonu gelmiş olabilir. E, bir yerdeki görevini tamamlamış olabilirsin. Sırtında çantan, elinde de bir kelebek uçurmuşsun karşıya doğru. Bu da gitmiş bir kişinin kafasına konmuş gibi, bir yere konmuş gibi. Yani, e, yapacağın bir hamle, göstermek istediğin bir şey doğru yere ulaşacak olabilir. E, veya işte gerçekten bir haberleşme isteğidir, herhangi bir şeydir. Evet, o haberleşme isteği, e, iletişim kurulmuş diyelim. Bir ok fırlatma peşindesin. Hemen ya burada çok aksiyonlu şeyler var. Sanki bu ara e, o kalp durmuyor gibi. Bir şeyler yapma arzusunda. İşte zaman geçiyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Bir şeyler etkisini e, yitiriyor diye ola-, olabilirsiniz. Yani yitiriyor gibisinden düşünerek. Böyle bir hep aksiyon var. Hep bir istek var. Hep onunla birlikte de zaman geçirmeden bir şeyleri yoluna koyma isteği var. Şurada bakın elinizde bir ok bir yay fırlatıyorsun. Artık hedefini İnşallah on ikiden vuracaksın diyelim. Karşıda apaydınlık bir yol ve tam bu yol baş bölgenizden yukarı çıkmış. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi yine göstereyim ben size. Tabii şurada bir kalbin aydınlanması da var. Ee, şurada yatıyorsunuz bakın. Baş bölgesinden çıkan yol ayrı, ayak bölgesinden çıkan yol ayrı. Bu demek istiyor ki yani ayaklar başka bir şeyler yapmak istiyor. E, mecburi olarak yapmak zorunda olduğun şeyler var. Bulunmak zorunda olduğun yerler var. Bir takım sorumluluklar dolayısıyla orada sabit durmak zorundasın. Ama baş bölgesinden çıkan yer ayrı bir yere gitmek istiyor gibi. Ayrı bir şeyler yapmak istiyor gibi. Ama ikisinde de o netlik sağlanabildiği için ben bu iki yola da çıkabileceğinizi, yaratıcı aktivitelerde bulunabileceğinizi ya da işte o yapmak istediğiniz aktiviteler de olur, başka bir şey de olabilir. Onun için uygun ortamların bulunabileceğini söyleyeyim. Alt tabağımıza bakalım. Ya kalp de zaten tek bir istek. Artık e, isteye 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 böyle or- orada bir böyle çöküş olmuş. Niyetler tutulsun.
Çok güzel hızlı akış. Hızlı bir oluşumu da içeriye buradan da aktı ama benim tabii parmağıma denk geldi. Bu da birleşim akışı aslında. Ortak noktaları bulma, şekillendirme akışı. Şimdi e, yani isteye isteye orada bir çöküklük olmuş artık. Ama o süreçler hızlanacak diye hissettim. Tam da o noktada yaptığın bir dua ile birlikte inşallah karşılık görebileceksin diyelim. İçine bakalım. Yani o hissiyatlarla birlikte böyle olayınızın genişleme hali var. Yılanın ağzından çıkmış bir kere bura. Buraya bakıyoruz. Böyle bir yerlere eğilmiş bir şeyler topluyorsun. Küçük küçük balık yavruları var aslında. Eğildiğin yerde toplama enerjisi var. Tabii e, yine bir erkek enerjisi burada, bir bayan enerjisi burada. Bayan şu an bir bolluk bereket yaşıyor. E, gayet güzel, e, hoş olan bir bayan. Burada erkeğin de arkasında sakladığı bir şey var. E, ve A harfli olan bir yere doğru, A, E harfli, V harfli. E, bakın yine A, yine E, C, G'ye benziyor, R'ye benziyor. Bu harfleri olan bir yere yönelimi var bir insana veya bir kişiye. Bir bayansan harfler bunlarsa sana e, beklediğin insandan haber geliyor ya da bir süreç, bir hediye gibi. Bir erkeksen böyle bir yere yönelimin olacak gibi. Yani illa tabii bir bayan olmayabilir ama çok gönül verdiğin, kalpten istediğin bir yere gidişin var. Bunu da dile getireyim. Yani o iki kişinin arasındaki mum ışığı demişken bakar mısınız? Yine mum ışığında böyle güzel bir dua etmek var. İşte tam şurası. Bakın aranızda bir mum vardı. Hatta bir o kişinin elinde, bir karşı tarafın elinde bir mum var. Ya bu tabii ortak şeyler e, demek yani. Yine bir ilişki değilse olayınız. Adak demek aynı zamanda mum.
Evet, şimdi bak. Şöyle bir düzelteyim. Ee, güzel e, kılıçların dörtlüsü çıktı. Güzel bir ortamda e, böyle dua eden bir insanın ruhu çıktı. Kendini manevi anlamda zayıflamış hissediyor olabilirsin. Yine maddi anlamda da bir kaybın olmuş gibi. Burada tılsımların gerisinde kalmışsınız. Para kaybı yaşamış olabilirsin. Zorluklarla mücadele ediyor olabilirsin sevgili dostum. Ama birazcık burada yanlışlarda ısrar etme halinden kaynaklı kayıplar da yaşanmış. Ya da yanlış bir yol izlenmiş de olabilir. E, ya da yanlış tercihler yapılmış olabilir. Evliliğinde, işinde, işte özel hayatında, başka bir durum için. Ee, bakın seçim yapma, yapmakta güçlük çekmek ama seçim yaptığın zaman da yanlış seçim yapmaktan kaynaklı e, şu an bu durumları yaşıyor olabilirsin. Ama her ne kadar e, kendini güçsüz görsen de kendini önemsemelisin diyor. Yılmadan o zor dönemi atlatacaksın diyor kartlarım. Yeni başlangıçlar sizi bekliyor. Ve ortada kalan bir takım işlerin için güzel bir şekilde dua ediyorsun. Hayatını belki bir takım şeyler için bekleyişi almış olabilirsin. Yani işte şundan sonra ben hayatımı şekillendireceğim. Şöyle böyle derken hayat geçip gidiyor gibi. Yani bir an önce belki e, o bekleyişi aldığınız durumu, yani işte bazı şartlar e, düzeldiği zaman ben harekete geçeceğim diyorsanız yanılıyorsunuz. Güneş enerjisi doğru yerde açmış. Artık sonuçlarını çok güzel şekilde alacağın şeyler var.
Tabii biraz e, sakinliğe ihtiyaç var burada. Onu da söyleyelim. Belki dinlenmeye. E, ama gelecek olan daha iyi bir dönem için bir değişikliğin habercisi var burada aslında. Şimdi zayıfladın, güçsüzsün, hadi parasal sıkıntılar da var diyelim ama sonra iki tane iş birden geliyor. Kapılar açılıyor ve bakar mısınız? yirmi numaralı kart, park ve bahçeler kartı. Ee, yine ben orada hemen kalp böyle bir e, sıkıntılı tavırlarla ilerlerken böyle bir yılanın çığlığıyla sanki bir şeyler oluşmuş gibi. Kalp biraz isyankar olabilir, kalp biraz e, vefasız insanlardan çekmiş olabilir. Onunla birlikte burada değişim süreci başlamış. Bakın şurayı da e, yeni gördüm, orayı da yorumlayayım. Ve bu ilişki ise herhangi bir durumsa kılıç aşağı saplanmış. İşte bekleyişi almak, durgunluk e, ya da işte o iş için e, sonrasında vazgeçmek gibi ama burada ne var biliyor musunuz? Buluşma yerleri var. E, şimdi sevdiğiniz insanla e, böyle bir buluşacak, görüşecek ya da istediğiniz insanla e, aynı ortamı soluyacak olabilirsiniz. Yine ben e, bu merdiven basamaklarını, böyle açılan kapıyı tabii ki etkinlik demek, iş kurmak demek, iş kurma alanı, kalabalık bir alan, e, konforlu bir alan ve daha dışa dönük olmak, daha açıklık gösteren şeyler var. Yine arkadaşlıklar demek. O kadar güzel bir çevreye giriyorsun ki. Çok güzel dostluklar elde edeceksin. Çok güzel alımlar, satımlar, maddi kapılar. Karanlık bölüm bitiyor. Ya şimdi şöyle bir şey de var. Ben orada kafanızdan ayrı bir yolun çıktığını, e, ayak bölgesinden de ayrı bir yolun çıktığını söyledim. Ait olduğun e, yer e, diğer ötededir. Geç nehrin diğer kıyısına demişler. Bakın yolculuk var. Senin kalbindeki yer başka, kafandaki yer başka, bulunduğun yer başka. Sana çok aşık. Evet, şimdi bu insan ikilemde. Bu insan bir kararsız. Yani seçim yapamıyor, kendini gösteremiyor, belki ne yaptığına siz bile anlam veremiyor olabilirsiniz. Sizi biraz e, asileştirmiş bu insan. Bu ilişki sizi çok asileştirmiş gibi. Çünkü yani hep sıcak tarafınızı gösteriyorsunuz. Karşıdan esen o soğuk rüzgarlarla birlikte bir don etkisine çekilen bir olay var. Ama bu insan sizi böyle bir yakın takibe alıyor gibi. Böyle bir inceliyor gibi sizi. İlişkiyi bir gözden geçiriyor gibi. Zaten bulunmak istediği yer sizin yanınız.
Ve aşkın binlerce tane dili vardır. Yani kart daha ne söylesin? Bu insan yani size bir kendini tekrardan gösterecek, belki hatırlatacak, belki hayatına tekrardan girmeye çalışacak. Devam ediyorsa ilişkiniz ister etsin ister etmesin burada biz sizi istediğini, özlediğini, ilgisinin sizde olduğunu, yakınlaşmak, samimileşmek istediğini dile getirecek. İlla konuşarak değil, bir hamleyle birlikte gösterecek yani. Ve ani karşılaşmalar olabilir. Buna da dikkat edin. Bunu da söyleyelim. Ve kısacası ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Yay burcu kök salıyorsun. Çok güzel. Hem ilişkinde hem işinde. Evet, ben size için yorumumu yaptım. Neşeli, keyifli, sağlıklı kalın. İnşallah yine görüşürüz. Hoşça kalın.